Evet arkadaşlar.
ย้อนเขาไปเปิดให้มิสเตอร์ยูทูบเบอร์ดู หา
Hello. <laughs> Merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür.
Oo maşallah, Tayland'da bir Türk.
Yeah. You want to give me a sing a song, Mustafa?
Kemal Atatürk.
Bayrak, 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 bayrak.
Evet, evet. Evet, inşallah. <laughs> Evet.
Bayrak. You are there, you are there. Because the sun this way, you are there.
Heh, aynen, aynen.
You outside. Yes.
Aynen. <laughs> Gel gel. <laughs>
ได้ได้ได้ โอเค
จะไปฝึกร้อง
Gel.
แม่มึงใช้กูอย่างกระทาส อ้าว กลายเป็นแค่แล้ว
Onunla bas, buna da bas.
หายแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ๊ต ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะส่งให้ได้ของพี่มีที่อัดไว้อะ เดี๋ยวส่งให้ได้ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่
Evet arkadaşlar, Tayland'da bir tane Türkçe bilen bir kişi bulduk ve Atatürk hayranı. Aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ü de çok seviyor. İzmir Marşı'nda söyleyeceğiz inşallah. Hadi bakalım sallayalım.
Okey.
Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
แผ่นล้าน
İzmir'in darında çek çek çeraça. İzmir'in darında çek çek çeraça. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa
Adın yazılacak mücevher taşa. Mustafa Kemal Atatürk ya. Yakışıklı Mustafa.
Evet, evet Mustafa.
He's my hero. Come shopping shopping. Kefenin cebi yok.
Helal olsun. <laughs> Kefenin cebi yok diyor.
Kefenin cebi yok.
Alışveriş edin diyor. Ablamız çok neşeli bir şey. Genelde zaten Tayland halkı güler yüzlü.
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ Seni seviyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz kendisi.
ขอบคุณค่ะ
Hem Türkiye hayranı hem de Mustafa Kemal hayranı. Buradan Türkiye'deki vatandaşlarımıza duyururuz. Geldikleri zaman mutlaka ablamıza gelsinler. Buradan alışveriş yapsınlar. Biz de alışveriş yapacağız zaten yani. Teşekkür ederiz ablacığım. Sağ olun.
Teşekkür, teşekkür. Allah bereket versin.
Sağ ol. Bir şeyler alalım ne varsa. <laughs> Ne satıyor mesela ne alalım? Bir şapka alalım.
แผ่นล้าน ให้ด้วย
Şöyle
แผ่นล้านไปในตัว
จ้าจ้า
Şöyle bir şey olur mu ki?
พี่หวังพี่หวังฝากไปลูกเดี๋ยวคนขโมยแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเอง
Böyle mi alalım yoksa şöyle mi alalım? <laughs> Evet. Ne alayım?
Magnet here, the standard use baht Magnet Thailand here Floating Market Thailand
Mayne. Ha.
อย่า มอง
Evet.
B iki üç dört dört tane 100 baht Pazarlık yok kefenin cebi yok
อย่า มอง
Pazarlık yok. Aynen 100 lira.
อย่ามองพี่อ้อน อย่ามอง
Tamam. Ha.
อันนี้ นี่
ใครอย่ามอง
Heh.
นี่เดี๋ยวต้องเอาป้ายก่อนป้ายอยู่ตรงนี้ เนี่ย Bir dakika Bu ne อ่ะ
Bu ne? Sinek ısırıkları ve baş ağrısı için evde elinizin altında her zaman bunun bulunmasına fayda var. Anladım. Aha.
Üç tane 100 baht ใช่ Teşekkür ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
3 tane 100. Tamam. Bunu alalım. Okey. Hemen para vereyim sana şuradan.
โอ เค พี่ก้อสวัสดี ค่ะ จ้า
Şurada cüzdanda. Evet.
พี่ก็อยากชอบสีอะไรคะ มีสีเขียว สีขาวดีกว่าไม่เปิดดีจ้ะพี่ก้อขอบคุณมากค่ะ
สีขาว บนรถนั่นแหละ
ปากไป
เป็นไงอะกิจการ ดีใจด้วย
ดีมาก จ้า จ้า แป๊บหนึ่ง ค่ะ พี่นายสวัสดีค่ะ
Bu 50.
เร็วมา26 คนแล้ว
จ้าจ้า
เออ
Şöyle versen sana.
เนี่ย
Ozan.
มาเดี๋ยวเรา ช่วย
นี่ the red one the red one
Ha.
ไอ้นี่มันรอกันแล้วเนี่ย ให้คน อื่นขายได้ไหม
ค่ะค่ะ พี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอเค Teşekkür ederim มาอัลเลาะห์ ไปเลยค่ะ แฟชั่น กุเลกุเล
Tamam, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkürler. <laughs>
Stop. How can stop?
Tamam. Çok teşekkürler.
Hey, you can check, it's good.
Mersi. Tamam. <laughs> Evet.
Yiyeyim teşekkür.
<laughs> Teşekkür. <laughs> Taylandlı Türk. Atatürk hayranı. Türkiye hayranı. Evet.
Para bozulu, para bozulu.
Para bozulu diyor.
Bank, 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 blues, blues bank, finito, machine, washing machine.
Döviz bürosu.
Yeah, para bozulu.
İzmir'in dağlarında
Larında
Çiçekler açar.
biz
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
yaşar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yazın yazılacak mücevher taşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Yazılacak mücevher taşa. Mustafa Kemal Atatürk.
Oo, helal olsun.
Yakışıklı Mustafa.
<laughs> Mustafa. <laughs>
He's my hero.
Euro.
Teşekkür, teşekkür.
<laughs> Sağ ol.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> Sağ ol.
ขอบคุณค่ะ Kefenin cebi yok.
<laughs> Kefenin cebi yok.
Sin sin sin.
<laughs> Tıt tıt tıt.
Sin
Ta ta ta. Kefenin cebi yok.
Beautiful นะ Beautiful.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel.
Yeah, beautiful.
Evet. <laughs> Evet, evet. Beautiful.
Yakışıklı, yakışıklı.
Evet, evet, evet.
Ama hello bak, Türkiye hanımların hepsi öyle güzel. Hele bir kere ben hepsinden güzel.
<laughs> Beautiful.
Kesinlikle kabul.
Also.
Nasıl? <laughs>
Tabii tabii. Çok şükür. Hepimiz öyleyiz.
Dala kuban orang yo
Ana.
Sevgimi son diyorsun yakından yorum.
Barış Manço'nun şarkısı var ya. Dağlar dağlar.
Aa,
Yol ver geçer.
Sevdiğimi son bir olsun
Yakından görem.
ไม่รู้เรื่องหรอกไอ้เนี่ย
Son bir olsun
Yakından görem. Dağlar dağlar.
Kurban olam yol ver geçem.
Sevgili son bir olsun yakından yorum.
Helal.
En büyük Türkiye.
Türkiye. Türkiye.
Turkey.
Kesinlikle.
Sağ ol. Olayı çözmüş. Hemen geliyor.
Orada izledim onu yani hakikaten şeyi çok.
Popüler yani.
Evet.
Vallahi şey giyiyor kadın ya.
Ana bak bayrak da giyiyor vallahi. Yok. Bak Türk bayrağı giyiyor.
Ya işte şey. Dur biraz müşteri de toplayalım.
Evet.
Türkiye.
Evet.
Bizi burada tutmasın. Evet. Buyurun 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 buyurun. Türk müşterilerimizi bekliyoruz.
Geliyor. Geliyor ha. Ha, hadi bakalım.
Ama bizim kızları da çağıracaktık. Hep beraber söyleyecektik ya.
Olsun.
Hazır mısınız?
โอเค
Okey.
Hadi bakayım.
1, 2, 3. Merhaba.
Oo.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Mustafa Kemal Atatürk. Yakışıklı Mustafa.
Allah yakışıklı.
Shopping shopping kefenin cebi yok.
Kefenin cebi yok.
Yes.
Teşekkür, teşekkür.
Thank you. Teşekkürler.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Tayland topraklarımızda Türk bayrağını dalgalandırıyoruz gururla.
Evet. Teşekkür ederiz. <laughs> Sağ olun. Daha büyüğü var ha. Oo. <laughs> Bak ha yurtta ha. Maşallah maşallah Tayland'da Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Helal. <laughs>
Ne kadar bunlar acaba? Bir tane şapka
Aina here, Aina.
Okey.
Ah.
<laughs> Okey.
Atmış. No.
Yok, 60'lık bir şey alalım.
No. กับสิกับสิกับ
Helal. <laughs> Karşıyaka.
Teşekkür ederim ha. Allah
Asıl ben teşekkür ederim. İyi ki varsın.
ขอบคุณค่ะ Thank you.
<laughs>
Bir tane resim çekilelim şöyle.
Evet.
Bir dakika.
Para bitti, para bitti diyor.
Para bozulu. Para yok. Kefenin cebi yok.
Cebi yok. Aynen. <laughs> Budur ya.
Görüşürüz.
เก้าไหม4กับ5
เจ๊รับแลกเงินยูโรเหรอคะ
วันนี้ให้35 บาทค่ะอ่าฮะ
Olmaz. Güneşi çekiyor.
อันนั้นเวียดนาม เวียดนาม
Sen
Ha, Vietnam.
อันนั้นเวียดนาม อันนี้ไทยแลนด์
Tayland, bu Vietnam modeliymiş.
โน่นอันโน้นโน่นเวียดนาม
Hayır bak yerde Vietnamlar.
Ha, şunlar onlardan var bizde.
ไทยแลนด์
Tamam, dene bakalım. Abi yok ya. Bir şey olmaz. Al şu kadını. Evet, baksana. Hayır ya.
Beautiful t-shirt, you see? When can you speak English? Yes, a little. I need one more like this.
Ya.
When you come back here again, buy one for me, I pay.
Huh? O, evet,
Because this one broken, broken.
Bir daha
Bir daha ben geldiğimde hediye, hediye.
Yeah.
Hediye. Ben geldim.
Doğru söylüyor.
Yeah, thank you so much.
Evet, evet.
Because it's broken here.
Anladım. Okey, okey. Ben sana 5 tane bundan.
Oh, teşekkür.
Ha.
Medium, medium.
Medium.
Medium size.
Tamam. Okey, okey, medium. Evet, şimdi burada bir çilekli hazırlık yaptırıyoruz. Bakalım nasıl yapıyorlar. Mangolu. Evet.
Ötekileri karıştırma artık, onları yemeyin. Yemeyiz. Balık var.
Evet.
Yanında
Domates salatası, çoban salatası yapacak.
Soyuyor. Mangoyu. Evet.
Ya kullanmasın da.
Kabuklarını alıyor. Evet. YouTuber. Heh, heh. Şöyle içine meyveler doğruyor. Elma dilimi gibi. Aynen.
Ama safranın tadı yoktur.
İçine iyice buz. Ha. Ya. Evet.
İştedir adamlar ya.
Evet. Okey. Evet.
İzmir Marşı'nı şey yapınca
Evet, şimdi de bak mangolu içecek hazırlattık.
Sumote. Sumote.
Neydi bunun adı?
Sumote.
Sumote. Evet, adı Sumote'ymiş. Bakalım deneyelim nasıl olacak.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Kim aldı bunları şimdi?
Rehberlerimizden bize böyle hediye paketleri.
Evet.
Şöyle. <laughs>
Şu misket gibi olanlar ismi lamyay.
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 Nasıl açıyoruz?
Kabukları soyuluyor.
Kabuğunu soyacağız. Kabuğunu soymanın kolay yöntemi şu tepesinde tırnağınızla hafif iz yapın. İçine batırın, sonra ikiye doğru ayırıyorsunuz.
Aa, içine bembeyaz çıktı yani.
Böyle çok kolay çıkıyor.
Tamam.
Kesin çarşıda yeriz
Afiyetle yiyin.
Ha, tamam inşallah.
ตรง
Süper.
ไหนวะ Ya lekeli olmasa
แล้วนะ
Şu muzlar Tayland'a özgü mini muzlar.
alacaktım onu. Şimdi o var ya elime geldi.
Çok güzel ama. Nişastası biraz daha fazladır normal muza göre.
Evet.
Daha lezzetlidir. Oo, bugün benim favorim var. Mangostin.
Mangostin.
Mangostin, mangostin. <laughs>
<laughs>
Bunun bir esprisi var bu meyvenin isminin mangostin.
Evet.
İngilizce ismi.
Evet.
Bunun Tayca ismi mankut.
Mankut.
Mankut. Şimdi yabancılar mankutla mangoyu karıştırıyorlar.
He. He.
Evet, şimdi yabancının birisi hikayeye göre, yani rivayete göre yabancının birisi gelmiş manava demiş ki bu meyvenin adı ne? Manav da diyor ki bunun adı mankut. Adam diyor ki mango mu? Mankut. Mango. Mankut. Adam en son artık satıcının kafası iyice dönüyor. Hay kodumun mangosu diyor böyle. <laughs>
Koyuyor yani.
Evet, yani Mangosondin diye böyle Tayca küfür ediyor.
<laughs>
He, ondan sonra adam diyor o mangostin diyor. Ha, onun adı mangostin diyor.
Mangostin tamam.
Tamam, böyle gidiyor.
<laughs> Vay be.
Bunun bir esprisi de böyle var.
İlginç adıymış.
Açması nasıl oluyor? Dik tutarsınız. Böyle etrafından, yani ekvatorundan, meyvenin ekvatorunu sıka sıka böyle elinizle döndürün.
He.
Yavaş yavaş sıka sıka bakın açılmaya başladı.
Aa, kendi açıldı.
Evet, açılmaya başladı. İçinden böyle sarımsak gibi bembeyaz meyvesi çıkıyor.
He. Kokan bu mu? Çok kokan bu mu?
Bunun en güzel meyvelerinden bir tanesi. Tayland'daki en güzel meyvelerinden bir tanesi.
He.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi, onu da tanımış olduk.
Sonraki meyveler. Bunun adı İngilizce Rose Apple.
Rose.
Rose Apple, gül elması yani. Gül elması diye tercüme edebiliriz Türkçe'de.
Evet, gül elması.
Şu vaziyette oluyor ağaçta, çan şeklinde esasında, çana benzer.
Evet.
Sulu, az tatlı, güzel bir meyvedir yani. Böyle diyet meyvesi diyebiliriz. Az şekerli olduğu için. Sonra ne var poşette? Türkiye'de de varmış artık. Pomelo.
Evet.
Pomelo meyvesi.
Evet.
Greyfurt'un biraz daha tatlısı, büyüğü gibi. Evet, bunun adını artık söylememe gerek yok herhalde. Herkes anlar ne meyvesi olduğunu.
Yıldız.
Yıldız meyvesi.
Evet.
Tatlı ekşi mayhoşumsu bir tadı vardır. Tatlı ekşi mayhoş bir tadı vardır. Başka da bir şeyimiz kalmadı.
Tamam.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ama ne ki?
Ne zaman yayınlayacağım?
Montajladığım zaman 2-3 gün içinde yayınlarım. Teşekkürler. Islak mendil mi bu usta?
Islak mendil efendim.
Ha.
Süper. Sıcakta ne olacak? Soğuk ıslak mendil.